Çevre Şehircilik Bakanlığı iki tane belediyeyi örnek belediye gösteriyor. Akıllı şehirleri oluşturmak, sürdürülebilirliği sağlamak arkadaşlar. Gerçekten bir vizyon meselesi. Onun dışında hayata bakış meselesi. Onun dışında yasaları bu işin gerçekleşmesi için düzenleme meselesi. Yani şimdi biz ne yapıyoruz? Burada bir bakıyoruz, bir işlem yapacağız, yasaya uygun değil. Tamam, yasaya uygun hale getirilmesi için teklifler, çabalar, çalışmalar, lobiler yapmak durumundayız. Yeşil bina yapma konusunda bir çabamız vardı. Yaptığımız yeşil binayla yapılmayan alandaki daha onun 50 metre ilerisindeki ölçümü, yani bunu canlı olarak ölçtü. İkisi arasında 12 derece fark olduğunu hepimiz gördük. Bu nedir? Yapmakla yapmamak arasındaki fark. Yapmakla yapmamak arasında. Bu alanda duyarlı olmakla olmamak. Dijital ikizi oluşturduk. Bir önceki meclis üyelerimiz hatırlar. Şimdi bana diyorlardı ki bu Ar-Ge ne yapar başkanım? Biz habire karar alıyoruz, duruyoruz. İşte Ar-Ge bunu yapar arkadaşlar. Ar-Ge dijital ikizi oluşturur. O dijital ikizi üzerinden sen ölçümleme yapabilirsin. Bir yere ağaç dikerken o ağacın cinsini ölçebilirsin. Bir yeri izole ederken oraya yeterli olup olmadığını, malzemenin dayanıklılığını, kalitesini ölçebilirsin. İşte bir binayı dikerken binayı böyle mi koyalım, böyle mi koyalım? Ya da alçak mı olsun, yüksek mi olsun, hangisi daha çevreci, bunu ölçebilirsin. Dolayısıyla bunu yaparsan oluyor, yapmasan da kimsenin aklına gelmiyor. Şimdi benim kardeşim diyor ki ya başkanım ne uğraşıyorsun Allah aşkına? Ya biz uğraşmasak kim uğraşacak? Göreve gelmişsin, bir sorumluluğun var. Biz uğraşalım. En ince ayrıntısına kadar uğraşalım. Mücadele edelim. Doğruyu yapmak için daha çevreciyi, daha yaşanabilir bir kenti oluşturmak için mücadele edelim. Emin olun biz düşünmezsek Mersin'in aklına gelmez. Ama bir şey Yenişehir'de gerçekleşmeden Mezitli'de, Gülnar'da, Anamur'da, Erdemli'de gerçekleşmez. Onun için burayı vizyon kent yapacağız ve bakın bu vizyon kent olma özelliğimiz kimsenin dikkatinden kaçmıyor. Çevre Şehircilik Bakanı sen yaptığın akıllı kent ve sürdürülebilirlik konusunda yaptığın çalışmaları oraya gönderdiğinde sana diyor ki seni diyor örnek belediye seçiyorum. İnsanlar gelsin seni incelesin. Eğitim konusunda da böyle. Uluslararası Eğitim Çalıştayı'na kim davet edildi? Erken Çocukluk Eğitim Çalıştayı'na hangi belediye davet edildi? Finale iki belediye kaldı.